Merhabalar. Bugün Türkmenler için manevi değer taşıyan Erbil Kalesi'nden TEBA Medya Grubu olarak sizleri selamlıyoruz. Bugünkü konuğum Türkiye'de caz gitar çalan, aynı zamanda beste yazarı ve müzik eğitmeni olan ve iki bin dokuz yılında İstanbul'da caz gitar yarışmasının birincisi olan Bilal Karaman bizimle. Hoş geldiniz Bilal Bey.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
<laughs> Bilal Bey, sizi bir sizin gözünüzden tanımak istiyoruz. Bilal Bey kimdir? Bilal Karaman kimdir?
Tabii ki çok basitçe söylemek gerekirse, Türkiye'de Kars'ta doğmuş, İstanbul'da yaşayan multikültürel bir şehirde bunu sanatına yansıtmaya çalışan bir sanatçı adayı, bir gitarist, müzisyen, sizin de söylediğiniz gibi bir besteciyim. Her şeyden önce herkes gibi yaşam gayesinde olan bir müzisyenim.
Çok güzel. Ben sizi araştırdığımda müziklerinize gerçekten bir kulak verdim. Gerçekten çok başarılı bir sanatçısınız.
Teşekkür ederim.
Müzikleriniz çok çok güzel. Gerçekten kulağıma yat-, yatan müziklerdi.
Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu.
Çok hoşuma giden müzikler oldu. Ee, Bilal Bey, şöyle bir soru sormak istiyorum. Erbil'e ilk defa geliyorsunuz galiba.
Evet, evet.
İlk kez geliyorsunuz. Erbil nasıl sizin için? Nasıl bir yer? Nasıl buldunuz?
Bu arada dün gece geldim.
Hı hı.
<laughs> Şu an, şu kısa zamanda çok değerli buldum.
Şu kısa zamanda.
Ee, İstanbul'la benzerlikleri var. Şu an kaledeyiz ve çarşı kısmı, Eskişehir dediğimiz bizim eski yerleşim yeri.
Evet. Evet. Hı hı.
Türkiye'de de böyle yerleşim yerleri var. En son bulunduğum, konser verdiğim yerlerden biri olan Diyarbakır, belki bilirsiniz. Buraya coğrafi olarak da bir yakınlığından dolayı Diyarbakır çarşısına biraz benzettim dokusunu, han ve çarşı dokusunu ve İstanbul Kapalı Çarşı, Mısır çarşısına benzettim.
Evet.
Az önce güzel bir kahvaltı yaptık ve insanlar çok sıcaklardı. İnsanlar da tıpkı Türkiye'deki gibi çok sıcaklar. Siz de öylesiniz, çok cana yakın.
Teşekkür ederim.
Ee, az önce kolyeyi hediye ettiler.
Oo, çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ee, Gayet, gayet güzel, sıcak.
Ben şimdi müzik hayatınıza bir geçiş yapmak istiyorum.
Nasıl isterseniz.
Caz ile yolculuğunuz nasıl başladı? Bu tarzla temasınız ne zaman ve nasıl oldu? Kısacası sanat hayatınız ne zaman başladı?
Ya onu da çok kısaca söyleyeyim. Bizim tesadüfen oldu. Bir sanatçı yok bizim ailede.
Ha, evet.
Bizim e, eniştemiz bir gitar verdi biz çocukken böyle oynarız belki diye. Abimle ben ikimiz onunla oynarken çok sevdik. Çok belki yalnız büyüyorduk İstanbul'da Kenar Mahallesi'nde. O gitar bizim arkadaşımız oldu. Onunla kendimizi bulduk. Çaldıkça bir süre sonra herhalde yeteneğimiz olduğunu keşfettik. Ve böyle böyle müzisyen olmaya karar verdik. Daha sonra Daha sonra gireceğimiz İstanbul Özel Bilgi Üniversitesi'nde caz bölümü açılmıştı. Orayı hedef alıp oraya girdik. Ve caz hayatımızda öylelikle başladı. Ama ben sadece caz eğitimi almadım. Bütün dünya müzikleri, Orta Doğu'dan tutun, işte İspanyol, Afrika, Güney Amerika müziklerine kadar hepsiyle ilgiliyim.
Aynen.
Dolayısıyla böyle oldu diyebilirim.
Duyduğuma göre birçok sanatçıyla çalışmışsınız.
Evet, çok fazla sanatçıyla işbirliği yaptım. Yurt dışından olsun, Türkiye'den olsun. Hatta az önce söyledim size, ilk albümümde Bahane'de e, vokal doğaçlaması yapan e, sanatçı Umam Al Said, umarım adını doğru söylüyorumdur.
Hı hı.
Umam Al Said, o da Iraklı bir sanatçıydı, bir müezzindi hatta.
Hı hı.
Onun dışında hala da kolaborasyonlar yaptığım birçok şarkıcı ve müzisyen var.
Evet.
Evet.
Ee, peki bugüne kadar yaptığınız hangi çalışmadan çok çok keyif aldınız? Böyle unutamayacağınız.
Zor ya. Zor bir soru. Sahne mi peki, kayıt mı, sahne mi? Ne anlamda?
Sahne olsun.
Sahne dersen o zaman birkaç sahnem çok özeldi. Tüm dünyada canlı yayınlanan bir global Dünya Caz Günü konserimiz olmuştu. Orada Dianne Reeves ve Zakir Hüseyin'le birlikte sahne almıştım.
Hı hı. Hı hı.
Çok çok önemli, meşhur sanatçılardı. İlk defa bu kadar büyük sanatçılarla bir aradaydım. Yani düşünün ki çocukken benim kahramanım olan sanatçılarla bir arada çalıyordum ve onların takdirini kazanmıştım. Bu benim için çok değerliydi diyebilirim.
Ee, peki kaç yaşında gitar çalmaya başladınız tam olarak?
Ya o konuyu ben de yanlış hatırlıyormuşum galiba. Geçen enişteme sordum, gitarı ne zaman verdiniz diye.
<chuckles>
Ben on bir falan biliyordum ama bayağı dokuz on yaşlarında galiba gitar gelmiş ama yavaş yavaş, çok böyle kendi kendimize.
Hı hı.
Yani o gitarın ilk gelmesi, biz hiç nasıl akord edilir, nasıl çalınır bilmiyorduk. Yani gerçekten oyuncak gibi. Vuruyorduk belki böyle. İşte dokuz, on, on bir yaşlarında artık ufak ufak e, çalmaya başlamıştık.
Çok güzel. Bugüne kadar bu müziği veya bu şarkıyı yazmasaydım içimde kalırdı dediğiniz bir müziğiniz var mı? Ya da bir an oldu mu?
Yani benim yaptığım bestelerden tam soruyu anlayamadım.
Evet.
Hani iyi ki şu şarkıyı yapmışım gibi mi?
Evet. Mesela şu müziği iyi ki yazmışım, iyi ki bunu yazmışım, yapmasaydım içimde kalırdı dediğiniz.
Belki ilk şarkım olabilir, Bahane. İlk e, albüm, ilk şarkım. O çok ilham verdi. Yani beni çok e, tanımlayan bir...
Peki bahaneyi yazma nedeniniz neydi?
Sahneye çıkmak için bir bahane.
Sadece bahaneniz olduğu için mi bahane yazdınız?
Gerçekten, gerçekten yani bunun yazma hikayesi de çok komik.
<chuckles> Çok güzel.
Yani şöyle söyleyeyim, bu sanatçı hikayeleri böyle aslında çok basittir. Çünkü çok derininde aslında çok fazla hikaye vardır ama onlar anlatılacak bir şey değil.
Hı hı.
Yani Benim günler, haftalar, aylar, yıllarca kendi küçük dünyamda bir küçük ergen olarak yaşadığım çok fazla birikim oldu. Sizin de olmuştur. Herkesin iç dünyasında değil mi?
Evet, olmuştur. Hı hı.
İç dünyanızda ne savaşlar, soru işaretleri, kavgalar, fırtınalar, her şey.
Fırtınalar. <chuckles>
Böyle bazen bir bahane, bir, bir şey oluyor. Yapmamak istediğin zaman veya yapmak istersen de yani bir şey, evet, yani bir şey ortaya atmanız gerekiyor.
Yani bahanem şuydu.
Soruyorlar, onu söylüyorsunuz. Benim aslında tüm isteğim hala da öyle kendimi ifade etmek.
Hı hı.
Bir şekilde amacımız o değil mi? Yani insan kendini ifade etmek istiyor.
Evet.
Yani benim içimde çok fazla e, düşündüğüm, çok fazla birikim olduğunu düşünüyorum. Küçük yaşlardan itibaren bunları bir şekilde ifade etmem gerekiyordu. Onları ifade etmem için bana bir söz hakkı tanınması lazım. Söz hakkı tanınması için işte konser vermem, röportaj yapmam lazım.
Hı hı.
Bunların hepsi için bir yerden bir çıkış noktası gerekli ve bunlar için de bir müzisyen için aslında üretimin gerekli, beste yapmak gerekli. Onları yapabilmek için o altyapıyı oluşturduktan sonra aslında gerisi çok basit. Yani ben bir gün evde otururken hmm, hadi şöyle bir paket yapayım da akşam çalayım deyip e, öyle oluşturdum.
Ya ben de size şunu soracaktım. Diyecektim ki gitarı bir anlatım dili olarak kullansaydınız bu ne olurdu? Siz direkt sorumun cevabını verdiniz şu an.
Evet, evet, evet. Aslında birçok sorunuzun cevabı e, orada gizli.
Evet.
Gerçekten de bir e, anlatım şekli. Yani gitar olmasa başka bir şey olsa da, çünkü amacım kendimi ifade etmek. Albümlerimi dinlediyseniz görmüşsünüzdür. Birden fazla ifade şeklim de var.
Hı hı.
Çünkü çok renkli, çok kültürlü bir ülkede yaşıyoruz. Karma karışık, rengarenk.
Evet.
Burada da biraz öyle, iç içe birçok dil konuşuyor insanlar, değil mi?
<chuckles> Evet. Evet.
Ben az önce anlayamadım. Acaba dedim buranın bir dili var mı, tam olarak ne konuşacağız diye. Birçok kişi birden fazla dil biliyor dediler. Türkiye'de de öyle, o çok kültürlülüğün getirdiği bir rengarenk, çok renkli bir coğrafyadayız. Bunu da bir anlatım şekline dönüştürmek bir sanatçının işi gibi geliyor bana.
Peki çalmaktan en çok zevk aldığınız hangi tarz gitarda, caz gitarda? Çünkü bildiğim kadarıyla flamenco çalınıyor.
Evet, geleneksel cazı da seviyorum. Bu gypsy jazz dedikleri manuş ve manuşun üzerine kendi yarattığım manuş alaturka tarzım var.
Hı hı.
Serbest doğaçlama da çok seviyorum. Experimentals dediğim, daha deneysel işler yaptım. Gerçekten verebilecek bir cevabım yok. Hepsi, <laughs> hepsini seviyorum ya.
Hı hı.
Yani doğaçlama çalmayı çok seviyorum.
Evet, araştırdığıma göre zaten, eee, birçok müzik tarzıyla ilgileniyormuşsunuz. Yani özellikle ama en başta caz geliyor sizin için.
Evet. Caz aslında bir şemsiye gibi düşünelim ya.
Evet.
Büyük bir şemsiye. Onun altında aslında artık çok mikro alanlar var. Neyin caz olduğu artık her şey birbirine girdi. Dünyamızı şu an düşünürsek ne kadar yaklaştık birbirimize, değil mi?
Ve ben de birçok kültürden beslendiğimi düşünüyorum. Hala da beslenmeye devam ediyorum. Dolayısıyla müziğimi de aslında sadece caz olarak tanımlayamam ama e, caz şemsiyesi altında diyebiliriz. Çünkü onun da nedeni doğaçlamaları sıkça kullanıyorum. Farklı e, düzenleme kalıplarını ve doğaçlamaları sıkça kullandığım için e, cazın bir çeşidi olarak görülebiliyor. E, fakat dediğim gibi e, bu konuyu ben de gündeme getirmiştim. Yıllar evvel e, bir manifesto yazmıştım. Caz nedir, nasıl tanımlarız, Türk cazı var mıdır diye mesela.
Hı hı.
Orada bayağı tartışılmıştı. Yok canım olur mu öyle bir şey, yok şudur budur diye ama olabilir, neden olmasın. Kimisi de demişti boş ver bunları, sadece senin müziğinde. Belki de bunun adı sadece benim müziğim. İnan bilemiyorum. Kimisi de diyor ki boş ver, hiç düşünme onları, insanlar şey. <laughs> Yani ben üretmeye bakıyorum.
Az önce sahnelerden bahsettiniz. Uluslararası sahnelerde Türk motifleriyle yer almak nasıl karşılandı? İzleyicilerin tepkileri ne oldu?
Çok iyi ya. Çok iyi, çok mutluyum, çok memnunum. Çok unutamadığım anılarım var öyle. Bir de çok farklı e, Türk müziklerine, yani mesela bizde saz semaileri de var, türküler var, oyun havaları var, longalar var, sirtolar var.
Hı hı. Hı hı.
O kadar renkli ki hepsinin de benim müziğimde farklı bir <clears throat> yeri var. <clears throat> Mesela Afrika'da, Afrika kıtası da çok büyük biliyorsunuz ve dünya müziklerine çok fazla miras bırakmıştır.
Hı hı.
Çok değerlidir o yüzden.
Hı hı.
Afrika'da bizim Türk oyun havalarından çifte tellediğimizi hatırlıyorum ama Latin ritimleriyle, Afrikan ritimleriyle.
Ha.
Ve Afrikalıları onda dans ederken görmek nasıl bir büyük bir mutluluk. Tahmin edebiliyor musunuz? Yani Türkiye'de, Türkiye'de tahmin edemezler.
Yani büyük bir şeref ve gururdur.
Mesela işte diyelim dan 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 daran diri diri den diri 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 den diri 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 den bir oyun havası. Belki kimileri küçük bile görür ya bu nedir böyle oyun havası. Ama onu güzel düzenlediğiniz zaman, güzel ritimlerle çaldığınız zaman duygusu da başka.
Duygusu da başka oluyor.
O ne bileyim Afrika ritimleri kullanabilirsiniz. Bir de mutfak gibi bu da ya. Mutfakta nasıl master şefler var? Çikolatayla eti mühürleyebiliyor işte değil mi?
Evet.
Balı alıyor tavuğa koyabiliyor ve nasıl yapması gerektiğini, kıvamını bilmesi gerekiyor.
Aynen.
Müzik de tıp aynen öyle.
Kıvamı kaçarsa tadı da bozulur. O şekil.
Tavuğu bala boğarsan değil mi?
Evet. <chuckles>
<laughs> Sırf bal tadı alırsan orada olmaz mesela.
Evet.
Müzikte de öyle o veya şu an içinde bulunduğumuz çok güzel bina. Bu, bu da bir eser değil mi? Burada baktığınız zaman hep bir denge unsuru var.
Evet.
Bakın şuralara baktığınız zaman hep bir denge var.
Evet.
Hayat zaten aslında sanatın kendisi.
Hı hı.
Biz bir e, sanat eserinin içerisindeyiz. Bunu öyle görebilirsek, öyle yansıtabilirsek her şey olabilir, her şey mümkün. O yüzden ben çok geleneksel açıdan bakmıyorum ama geleneğe de sahip çıkmak gerektiğini de düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla affedersiniz çok gereksiz abuk subuk beste yapmak yerine geçmişimizden gelen o güzel eserleri üzerine koyarak, başka kültürlerle harmanlayarak insanlara sunmak büyük bir zevk, büyük bir zenginlik ve sorunuzun cevabı olarak uzun konuştum biraz biliyorum ama e, sorunuzun cevabı olarak bunları dünyanın her yerinde sunmak benim için büyük bir zevk ve çünkü e, geri dönüşümleri, feedbackleri çok iyi görüyorum.
Harmanlamak, harmanlayarak. Hı hı. Yok yok, hiç sıkıntı değil.
Seul Meydanı'nda, Kore'de mesela Mahur Saz Semaisi'ni çalmak ama Mahur Saz Semaisi'ni kontrbas, gitar, davul, jazz trio olarak çalmak, insanların gözündeki o heyecanı görmek. Ölürsem gözüm açık gitmem ya. Ben e, bunları yaptığım için çok mutluyum. E, benim için en büyük zenginlik budur. İnsanlardan aldığım e, beğeni, bu gözlerimin içine o sevgiyle bakmaları, dünyanın dört bir yanından düşünebiliyor musunuz? Kaç ülkede bilmiyorum, yüz yirmiden fazla ülkede müziklerimiz dinleniyor. Şimdi bir de internet sağ olsun.
Evet. Yani Spotify'da birçok şarkılarınıza çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Çok kolay ulaşabiliyorsun. Spotify, Spotify denilen yerde sırf yüz elli ülkede benim şarkılarım dinleniyor.
Evet.
Ne güzel bir mutluluk, ne büyük mutluluk.
Evet.
Ya bundan daha fazla ne isteriz ki?
Bence, e, benim en sevdiğim bestelerinizden, yani şarkı çalımlarınızdan biri olan Çay Elinden Öteye.
Çayeli'nden öte bir Karadeniz türküsü.
Evet.
Ee, o, o da ilk çıktığım şarkılardan biridir. Az önce söylediğim bahaneyle birlikte Çayeli'nden Öte'yi ilk böyle düzenlediğim türkülerden bir tanesidir.
Hı hı.
İnsanlar onu çok sevdi ve değişik geldi. Çünkü onda da aslında bir, bir oyun havası vardır. Daha hızlı yorumlanır.
Evet.
Ben onu biraz daha duygusal, daha derin yaptım ve uzun doğaçlamalar üzerine çaldığımı düşünüyorum ve kendime çok yakın gördüm. Ve çok mutlu oldum sizin de onu beğenmenize ya.
Çok güzeldi gerçekten.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ben de çok severek çalarım.
Eee, çal çalma tarzınızı da dinlediğimde böyle çok farklı bir şekilde çalıyorsunuz ama şarkının ritminden hiç çıkmıyordunuz. Gerçekten çok güzeldi. Ben çok beğenerek dinledim.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Peki, eee, duyduğuma göre öğrencileriniz var. Eğitim veriyorsunuz, müzik eğitimi veriyorsunuz.
Evet, on beş yaşından beri ders veriyorum biliyor musunuz?
on beş yaşından beri.
Evet.
Çok iyiymiş <chuckles> gerçekten. Bu kadar genç yaşta bu alana atılmak gerçekten büyük bir başarı.
Evet, çünkü öğretmek bir yandan da öğrenmenin, pratik yapmanın bir yolu biliyorsunuz.
Evet.
Ben size şu an kendimi ifade ederken bile söylediklerim bana da bir şeyler ifade ediyor. Gerçekten öyle miydi? Hmm, böyleydi galiba, şöyle deyip kendi içimde de bir e, münazara ediyorum onu.
Sorum şuydu. Şimdiki gençlere bu yolda en önemli tavsiyeniz nedir? Yani öğrencilerinize verdiğiniz tavsiyeler neydi? Ne olmalı?
Tabii hemen söyleyeyim. E, meraklı olmak gerek.
Cesur olmak gerek, ilgili bilgili olmak gerek, istikrarlı olmak gerek, korkusuzca devamlı ilerleyip e, irdelemek gerek. Yani bir sünger gibi, bana hocam öyle diyordu. Süngerler yok mu? Sünger gibi em, herkesten her şeyi em. Bütün bilgiyi herkesten, ben sokakta gördüğüm insanlardan öğrenme peşindeyim. Şu ülkeye adım atar atmaz daha havalimanında V I P araca biner binmez soru sormaya başladım. Kendimizi beslememiz çok önemli. Bu sadece sanatçılar için değil, herkes için, insan olmak için. Az önce dediğim gibi hayat bir sanat eseri. Hepimiz bir sanatçıyız, siz de bir sanatçısınız. Herkes bir sanatçı.
Teşekkür ederim.
Konuşmak da bir ifade şekli ve bir e, sanat şeklidir.
Ama ben şu an sizinle konuşmaktan aşırı keyif alıyorum.
Ben de çok keyif alıyorum.
Gerçekten. Ee, birçok bilmediğim şeyleri sizinle şu an öğreniyorum.
Bilmukabele ben de aynı şekilde öğreniyorum. Daha da eminim çok öğreneceğim şey var. Merakla bekliyorum.
<chuckles> İnşallah. Peki Türkiye'de caz sahnesinin geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce eksikler var mı yoksa varsa da nelerdir?
Türkiye'de caz adına mı sadece? Nasıl?
Yani caz sahnelerinde mesela caz gitaristler de çoğalmıştır artık.
Evet.
Onlarda eksik görüyor musunuz?
Evet. Evet, eksik gördüğüm şey, yani dünyada da tabii öyle ama ben bizim kültürümüze çok güveniyorum. Sanıyorum kendime güvenim de buradan geliyor. Yani az önce anlattığım şeyler, o cesaret, şunu yapmak, bunu yapmak biraz e, güven de istiyor, özgüven.
Hı hı.
E, bunun kaynağı da <clears throat> bizim geçmişimiz, kültürel mirasımız ve çok kültürlülüğümüz. Bu çok önemli. Ben buradan güç alıyorum. Zannediyorum bu biraz eksik. Dolayısıyla bu nereye bağlanıyor? Çok özgüvenli olmazsak özgün de olamayabiliriz. Çok özgün olmazsak kopya olabiliriz, taklit olabiliriz.
Bir şeyleri.
İlgi de çekmeyebiliriz.
Hı hı.
Konuşurken bile insanların uykusu gelebilir. Hep böyle şey yapıyorum ya, hayatın içerisinden öğeler bunlar. Yani sadece sanatçılar için değil. Size birisi bir şey anlattığı zaman gerçekten aşırı sıkıcıysa veya bildiğiniz şeyleri sıkıcı bir şekilde anlatıyorsa dinlemek ister misiniz?
Yani şahsen hayır. <chuckles> Evet.
İstemezsiniz değil mi? Ben, ben istemem. Mesela öyle filmler izlemek istemem. Öyle diziler izlemek istemem. O tarz müzikler dinlemek istemem. Bana zaten bildiğim şeyleri, üstelik bildiğim imitasyon, yalan bilgileri sıkıcı bir şekilde birileri anlatsa hiç dinlemek istemem. Dolayısıyla az da olsa özgün, güzel işler oluyor. Ama dediğim gibi daha fazla olmasını ben isterdim ve beklerdim. Elbet bu da olacaktır.
İnşallah. Ee, peki dinlemekten en çok keyif aldığınız şarkı müzik türleri nelerdir?
Çok karışık gerçekten, müzik türü olarak ayırmıyorum artık desem. Ama benim için müziğin saatleri var. Sabahleyin muhakkak enerjik müzikler dinlemek isterim. Bazen e, klasik batı müziği olabilir, bazen Türk pop müziği olabilir, bazen Amerikan pop müziği olur, Fransız gypsy jazz müziği olur.
Hı hı.
<clears throat> Fark etmez ama e, günün saatine göre dinlediğim e, müzikleri seçiyorum.
Peki anladığıma göre sizin için caz yolunda özgüven çok çok önemli. Yani özgüvensiz bu yola girmeyin mi diyorsunuz yoksa?
Yok, özgüveni oluşturmak e, kolay değil. Ben de özgüvenle doğmadım.
Hı hı.
Sadece e, bunun farkındayım şu an. E, şu an kırk dört yaşındayım. E, siz sordunuz, dokuz on yaşlarında gitar gelmiş. Yani kaç yıl olmuş?
Hı hı.
otuz beş yıl olmuş. Şimdi otuz beş yılda biraz özgüven olur.
Evet, otuz beş yıl.
Önemli olan benim şu an özgüvenli olmam değil. E, onu nasıl oluşturduğumuz, nasıl oluşturduğumu da ben biliyorum. İşte aslında formül çok basit. E, prova yaparak, bilgileri prova yaparak, insanlarla test ederek, sürekli gezerek, ya ben sokaklarda da çaldım. Şu an <laughs> gerçekten hani çok hızlı geçiyorum vaktinizi fazla almamak için. Ben e, sokaklarda müzik yaptım, çıkarttım, e, şapka açtım.
Hı hı.
Birçoklarına göre dilendim. E, Paris sokaklarında Avrupa'da çıkıp e, acaba benim yaptığım gitarın bir karşılığı var mı diye şapkamı çıkarttım. Sokaklarda gitar çaldım. Düşünebiliyor musunuz?
Bence yaptığınız iş çok başarılı.
E, ama ben onun başarılı olduğunu nasıl bilebilirim ki? Bunun için durmadan kendimi geliştirmeye çalıştım.
Hı hı.
E, farklı yerlerden beslendim ve hep çalmak, hep öğrenmek ve böyle böyle kendimi geliştirdim ve gençlere de bunu tavsiye ediyorum.
Peki önümüzdeki günlerde veya dönemlerde yeni bir albüm veya yeni bir projeniz var mı?
Açıkçası geçtiğimiz Mart ayında son albümümü yayınladım. Daha bir sene bile olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Yeni albümü düşünmek için biraz erken olduğunu düşünüyorum ama kafamda birkaç proje var.
Hı hı.
Solo proje olabilir veya elektronikleri kullandığım bir proje olabilir veya sesimi de kullandığım bir proje olabilir. Bu <clears throat> üç projeyi de belli bir zaman içerisinde yayınlayabilirim.
Gerçekten çok süper. Yarın, e, bildiğimiz üzere zaten bir Evet, evet konseriniz olacak.
Manuş Alaturka projemle konser vereceğiz. Evet, Maarif Koleji'nde. Evet.
E, bence ben çok heyecanlıyım o konser için açıkçası.
Biz de heyecanlıyız.
<chuckles>
Çok hazırlandık. Buradaki başkonsolosluğumuz çok güzel hazırlandı. Bizi çok iyi ağırladılar. Biz de çok heyecanlıyız. Çok güzel bir kemancı arkadaşım olacak, müzisyen arkadaşım, şarkıcı arkadaşımız olacak. Kontrbas ve akustik gitar olacak. Beş kişi çıkacağız. Güzel, büyük bir ekip.
Herkesi de bekliyoruz.
Ben de çok heyecanla bekliyorum şu an gerçekten.
<laughs>
Valla Bilal Bey, sizi tanımak büyük bir şerefti gerçekten.
Ay ne demek, o şeref bana ait Asel Hanım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yaptığınız işler, verdiğiniz eğitimler olsun, her şeyde dört dörtlüksünüz bana göre.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, o yüzden yolunuz bahtınız açık olsun. Nice nice başarılarınız olsun inşallah.
Bir mukabele. Sizin de, sizin de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Bugünkü programımızın da sonuna geldik efendim. Bize eşlik ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.